İçinde korku olan her şey kötüdür. Korkak mısın? Peki arkanda dağ gibi koruyucuların olsa yine de korkar mısın? Nasıl mı? Tüm işlerini layıkıyla halledebilecek asistanın, tüm hastalıklara çare bulmuş doktorun, tüm maddi imkanlarını karşılayan ebeveynlerin, her koşulda yanında olan sevenlerin olsa neden korkardın hayatta? İşte onların hepsi sensin aslında. Korkuyla atılmamış her adımın dağ gibi duruyor arkanda. Gerçek olduğun her anın aslan kesiliyor her duruma. Ortaya çıkıyor tüm gücün kendin olunca. Saklı kalanı dışarı çıkarmak sana kalıyor bu durumda. Yine kendini sevmeye geliyor konu aslında. Öfkeli bir insan kendini sevemiyor günün sonunda. Öfke de korkudan, kıskançlık da korkudan, nefret de korkudan, yalan da korkudan aslında. Tüm bunlar sende oldukça korkuyla kuşatılıyorsun adeta. Bunlardan uzaklaştıkça korkacak bir şey kalmıyor sana. Otantik halin bu duygulardan ne kadar uzak oysa, içinde korku olan her şeyin kötülüğünün farkında. O biliyor. Korku varsa senden eser yok ortada.